Tozlu bir yol, her yanım karanlık, kirler içindeyim. Gözlerim bulanık, sarhoş oldum yine. Aşkına bulanıp hata mı ettim ki? Gülüşüne kanıp suçum neydi? Tertemizce sevdim, en saf halimle bak. Sana canım dedim, aşk meleklerini üstümüze çektim. Kara bulutlara bir anda yenildim. Günaydın der uyanırdık ya biz, neşeler saçardık. Senle biz ikimiz, ne oldu ki bize? Yabancı gibiyiz, yan yana gelsek biz görmezden geliriz. Hayal ettik, senle hayal ettik. Kızımı ben senle inan hayal ettim. Gözleri sen gibi güzel hayal ettim. Anne dişini senle hayal ettim. Nasıl sevda Allah'ım, bu nasıl, nasıl bir sevda? Niye oldu veda? Gözlerim dumanda, okunuyor sela. Senle biz ölmüşüz, niye olduk heba? Bir umut görsem giderim ben, ne olursa olsun yine severim ben. Polarda kalmadı o kokum, bak cidden özledim ulan ben. Ne desem boş zaten. Senle biz yıldıza dalmadık, yıldızlara bakıp dilekler tutmadık. O zaman tutalım bu aşka inanıp, güler misin yine boynuma sarılıp? Ne kızgınım ne de sana kırgın, pikseline bakıp düşledim bir yarın. Umutlarım belki onlar sana kırgın olabilirler bak. Zamansızca yıktın. Unutmak mı yoksa avutmak mı? Söyleyin sevenler, unutmak kolay mı? Kalbinde bir ağrı, onun fotoğrafı aklıma geldi bak. İlk öptüğü anı. Ne yapayım şimdi, ne yapayım? 35'lik yetmez, 70'i alayım. Her kadehimde ben onu hatırlayayım. Halislerimde ben onunla olayım.